Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlayda. Bugün sizlerle beraber Kinder Joy sürpriz yumurtayı açacağız.
Vay canına! Ne diyor bu?
Biliyorsunuz arkadaşlar ben Minecraft videoları çekiyordum ve Minecraft
Allah Allah Allah!
videolarından sıkıldım. Ve artık Kinder Joy sürpriz yumurtaları açmak istiyorum. Anneme söyledim. Gidelim bir Kinder Joy yumurtası alalım, video çekeceğim dedim. Ve ben de Kinder Joy yumurtası
Öyle mi?
Yanınıza doğru geleyim. Kinder Joy yumurta çok içinde arkadaşlar şurasında şey var galiba, oyuncak. Bu tarafında arkadaşlar bir çikolata gibi sıvı var. Şu anda oynuyorum. Açalım şöyle.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Arkadaşlar şu ortasından iki yer var arkadaşlar. Şurada
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Biraz açılması arkadaşlar uzun sürüyor.
Ne yapayım?
Hadi, evet arkadaşlar açtım. Burada oyuncak. Burada işte arkadaşlar çikolata var. Ben çikolatayı şimdiden açayım. Evet, düzgün yine açamadım. Böyle arkadaşlar çikolata var. İki tane küçük top var.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bir tane de sütlü çikolata var. Ama arkadaşlar ben bunları pek sevmiyorum. Topları seviyorum. Şöyle koyalım şu kenara. Şimdi burada arkadaşlar bir tane çikolata yemek için bir kaşık var. Çok güzel. Ben bu kaşığı oyunlarımda kullanıyorum arkadaşlar.
Ne yapayım?
Bu arada minişlerim var benim. Adı da Space Shop. Onlarla kullanıyorum ama şimdi kullanmayacağım. Şöyle yana koyalım. Şimdi arkadaşlar burada oyuncağımız var.
Vay canına! Ne diyor bu?
Evet, açıyorum. Evet, garip bir şey çıktı. İçine alalım şunları. Evet, bir şeyler çıktı. Bakalım arkadaşlar bu neymiş? Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu boyaymış galiba. Çünkü arkadaşlar bakın şurada bir şey çiziyormuşuz. O halde şunu bir katlayalım. Bunu arkadaşlar ben oyunlarımda yeniden kullanırım. Şöyle koyalım. Şimdi bunu arkadaşlar videoyu durdurup kesin ben bir şey almaya gideceğim. Kağıt gibi bir şey size göstermek için. Evet arkadaşlar boya ve şeyiymiş. Oo, güzelmiş.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bunun ne anlamına geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Ben pastel olarak kullanırım. Bunu yeniden buraya koyalım ve şunu alalım.
Şunu açalım, açamadım. Aa, iki tane varmış. Benimki gece uykulu galiba. Evet, takıyoruz. Sonra boyuyoruz. Evet, anladığım gibi. İyi madem. Şunun şapkasını bir takalım. Nasıl takacağım? Şöyle mi takıyoruz? Arkadaşlar ben anlamadım. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Tipim çok komik. Evet arkadaşlar, son anda takmayı başardım. Cidden arkadaşlar çok zorlandım. Çünkü yanlış takıyormuşum. Arkadaşlar bu aslında bir kalemmiş. Bunu arkadaşlar buradan şöyle çıkarıyorsunuz ve burada böyle yazabiliyorsunuz. Bakayım bir yazılıyor mu? Evet arkadaşlar, size göstereyim.